Herkesten değerlendirici olur mu diye bir talep oluyor. Özellikle biz görev, pozisyon ve insan kaynaklarıyla çok kol kola çalıştığımız için özellikle insan kaynakları geçmişi olan, davranış bilimleri olabilir, psikoloji olabilir, çeşitli üniversitelerden mezun olmasından daha çok insan kaynaklarının terminolojisine hakimiyet benim için çok önemli. Dolayısıyla hani biz devamlı yetkinlik ve pozisyon kapattığımız için buradaki terminolojiye hakimiyeti ve buradaki uzmanlığı da aslında önemli oluyor. Dolayısıyla hani biz bir eğitim ve sertifikasyon programından geçme şartı arıyoruz. Uzun soluklu bir program. Gerçekten öncelikle bir değerlendiricinin değerlendirilenleri anlaması için tüm araçları öncelikle onlara yapıyoruz. Nasıl kayıt altına alacağız, nasıl gözlem yapacağız ve gözlem yeteneğinin de çok yüksek olması lazım. Çünkü biz adayı hem gözlemliyoruz, hem kayıt altına alıyoruz, hem bir yandan da zihnimizde bilişsel yük getiren bir iş yapıyoruz ki burada istediğimiz şey değerlendiricinin aynı zamanda yetkinlik olarak da o kişiyi bir yandan kayıt tutarken puanlamaya başlaması. Sonraki aşamada bir geri bildirim verme sürecimiz var. Değerlendirirken ki baskınlığımızı o kişiye geri bildirim verirken yapmıyoruz. Geri bildirim verirken o kişiyle o uygulama bittikten sonra rapor hazırlanıyor. Raporun sonunda da biz kişiye diyoruz ki biz seninle bunları gözlemledik, bunlar beklenen düzeyde, bunlar beklenenin altında. Peki şimdi ne yapalım kısmıyla bir değerlendiricinin aslında koçvari yaklaşıma da sahip olması gerekiyor ki ben geri bildirim aşamasını ölçme ve değerlendirmeden daha çok önemsiyorum. Çünkü kişi bunu satın almazsa ne olacak? Şöyle düşünün, profesyonel hayatta ben de böyle bir uygulamaya girdiğimde kendimdeki en güçlü kası ve en düşük kası görüp bununla ilgili farkındalığımı da arttırmak istiyorum. Sadece seçmek değil. Çünkü biz değerlendirme merkezi uygulamalarında genelde bir boş pozisyonu yerleştiriyoruz ama gelişim merkezi uygulamalarında bir boş koltuk yok. O gelişim merkezinde herkesin yönetici potansiyeli ve gelişim alanlarını bunun içinde bir eğitim ihtiyaç analizi yaptığımız bir uygulama var. Dolayısıyla bir değerlendirici olacak kişinin biraz eğitim, gelişim, İK kariyer planlama, görev ve sorumluluklar dediğimiz kısımlarda hakimiyeti çok önemli. Ben diyorum bazıları insan sever, bazıları insan savar. Değerlendiricinin o insanı keşfetme yolculuğunda çok fazla istekli olması, bu işe de çok gönül verip aslında ilerlemesini tavsiye ediyoruz. Biraz bizim iş emek işi. Çünkü devamlı kayıt altına alıp bütün gün boyunca insanları gözlemlediğimiz bir uygulama. Dolayısıyla hani hazzı erteleme yasasına da çoğu zaman oturarak çalışıyoruz. Haz dediğimiz hiç ara veremediğimiz zamanlar var. Çünkü biz orada katılımcıyı da bekletiyoruz. Olabildiğince bu işte emek kısmını gerçekleştirecek, insanı keşfetme heyecanını duyan, Kişilerin, İK tecrübesi olan kişilerin aslında değerlendirici olup bu sertifikasyon programı sonunda da bizlere meslektaş olarak gelmelerini de tavsiye ediyoruz. Bunun için aslında kitap yazdım. Baktığınızda bu değerlendirici olmak isteyenlerin aslında başucu kitabı olarak da düşünebilirsiniz. Bir değerlendirici olmak ve bir değerlendirme merkezinin en ufak detaylarına kadar yazdığım kitap bu. Biraz akademik bir dil, yani okunması biraz daha teknik bir kitap olduğu için ağır olabilir. Ama her değerlendiricinin bilmesi gereken bir kitap. Bir yandan da değerlendirme merkezine giren kişiler peki nasıl bir kaynağa ulaşmalı? Başımıza ne gelecek? Bu işi yapanlar arka tarafta ne yapıyor? Bu işin aslında teknik tarafı ne diyorlarsa da bununla ilgili bir arayışlarında da kitaptan en sonunda da gelişim merkezi ile ilgili adaylara öneri ve tavsiyelerin olduğu bir kitap. Tavsiye ederim. Yani her yerden ulaşabilirsiniz. Faydalı bir kaynak olacağını düşünüyorum.